Herkese merhabalar. Padok T V'den saygılar, selamlar. Yarın Kocaeli programında çok güzel yarışlar var ve dilimin döndüğü kadar, elimden geldiği kadar bazı takip atlarım ve kazanmaya yakın olan isimleri sizlere bildireceğim. Kocaeli programında handikap on altı mücadele olan günün ikinci koşusunda bir numaralı Tolayna tarafındayım. Özellikle yarış gidişatına baktığımızda beş numaralı Amerikalı Cengo ve üç numaralı üç Matra isimleri bu yarışa bir tempo koyacaktır. İyi yerde beklerse Vedat İbaresi, Vedat Abiş idaresinde her ne kadar altmış üç kiloda olsa bir numaralı Tolayna son yarışında sert grup engeline takılmıştı. Bu yarışta çok uygun bir grup gördüm ben. Kazanmasını beklediğim isim bir numaralı Tolayna'dır. Günün üçüncü koşusunda kısa vade yedi mücadelede özellikle son yarışından önceki yarışlarında Line Tomo ve mister Çırak gibi isimleri çok rahat bir şekilde geçmeyi başaran ve yarış gidişatı tamamen lehine olan bir numaralı King Ferit ismine ekürü avantajıyla bir çarpı atalım derim ben. Günün dördüncü koşusunda handikap on altı mücadelede yarış gidişatını baz aldığım zaman da önde sert bir tempo olacaktır burada. Hem itmanda iyi gördüğüm hem de yarış gidişatı lehine olan isimleri sizlere söyleyeyim. üç numaralı Yeni Sistem otuz iki günlük arada bu yarışa ben çok iyi hazırlıklarını ve rahat galoplarını gördüm. Özellikle baktığımızda Enes Bozdağ idaresinde sonlarda sert ve etkili olabilir. Aynı şekilde ona keza Onur Yıldız'la yarışa katılan beş numaralı Kıncal. Ben hazırlıklarını çok beğendim. Bir çarpı atalım derim ve alttan baktığımda hazırlıklarını çok beğendiğim bir isim var. Aslında bu safkan da önde gidiyor ama kilo avantajına sahip olan bir isim. dokuz numaralı Esirgemez ismine de bir çarpı atalım. Kolay olmayan bir mücadele. İstediğiniz isimlere de şans verin. Günün beşinci koşusunda kısa vade yedi mücadelede yarış gidişatını baz aldığımda erkenden önlere doğru çıkacak olan ve yarışa tempo koyacak olan isimler var. Özellikle son yarışını muazzam bir şekilde kazanan sekiz numaralı Seçeren ismi tekrardan bin beş yüz metre mesafede, orta mesafede iyi bir yarış gelebilir Vedat Abiş idaresinde ve iki numaralı Uzun Dalga devamlı olarak takibimde olan bir isim. Yarış gidişatı tamamen lehine. sekiz numaralı Seçeren ve iki numaralı Uzun Dalga'ya bir çarpı atalım derim ben. Günün altıncı koşusunda handikap on altı mücadelede özellikle son yarışını çok beğendiğim ve Enes Bozdağ idaresinde ekibi apranti indirimine gitmiş. Yarış gidişatını da baz aldığımda bir numaralı Tizona isminde artan bir form grafiği gördüm. Mutlaka günün altıncı koşusunda handikap on altıda bir numaralı Tizona'ya bir çarpı atalım. Günün yedinci koşusunda şartlı beş mücadelede özellikle önermek istediğim isim yarış gidişatı tamamen lehine olan bir numaralı Jix Life. Bu virajı altı yedi boyunda dönerse durmayabilir. İsman'da çok beğendim. Yine Enes Bozdağ idaresinde ekibi apranti indirimine gitmiş. Mutlaka bir çarpı atalım derim ben. Günün sekizinci koşusunda maiden mücadelede ise takip atım var. Özellikle yarış hayatının başlangıç startında takibime giren ve daha sonrasında yapmış olduğu çalışmaları çok beğendiğim beş numaralı Still Strong. Ali Yıldız idaresinde babadan King David, anneden Bertolini kanattı muazzam. Burada kazanıp maiden'a veda etmesini bekliyorum. Herkese Kocaeli programında bol bol şanslar dilerim.